Merhaba arkadaşlar. Bugün Oyak Çimento Fabrikaları AŞ'nin şirketleri son kez ayrı ayrı borsada işlemlerini gördüler. Bundan sonra hepsi Mardin adı altında işlem görecekler. Bu nedenle bugün Adana Çimento, Aslan Çimento, Bolu Çimento, Ünye Çimento hepsi devralınmak suretiyle Mardin pay sırasıyla bundan sonra işlem görecekler. 5. ayın 21, yani 21 Mayıs yarın serbest marjla açılacak. Referans fiyat şu anda belirlenen fiyat 6,287. Yani 6,29 diyebiliriz. Tam olarak yuvarlanmamış rakam. Pay dağıtım işlemleri de yarından itibaren gerçekleştirilmeye başlanacak. Yarın gerçekleşecek. Hangi şirket için ne kadar pay değişimi oranı var? Bunları videonun sonuna bir görsel olarak ekleyeceğim. Oradan görebilirsiniz. Bir örnek verecek olursam Adana Çimento A grubu hissesi için elinizde bir lot Adana varsa bugün, yarın 21 Mayıs günü size Mardin hissesi olarak 1'in 2,08 katı kadar hisse verilecek. Diğer çimento gruplarının da oranlarını videonun sonunda görebileceksiniz. Bu devralma ile ilgili olarak işlemler yarından itibaren başlıyor. Bu nedenle şirketler hangi kapsamda, endeks hangi kapsamdaysalar o gruplardan, o endekslerden yarından itibaren çıkarılacaklar. Oyak Çimento grubu yarından itibaren BIST Ankara endeksine dahil edilerek oradan işlem görecek. Ayrıca Adana Çimento'da Temettü 25 endeksinden çıkarılıyor. En iyi temettü veren 25 şirket arasındaydı Adana yıllardır. Çok düzenli temettü verdi yatırımcısına. Bundan sonra da Mardin adı altında vermeye devam edeceğini düşünüyorum. Adana'nın yerine BIST'te Temettü 25 endeksine Oyak Çimento dahil edilecek yarından itibaren, 21 Mayıs'tan itibaren. Bu yeni endeks hesaplamasında Oyak Çimento'nun paylarının sayısı 1 milyar 159 milyon 793 bin 441 lot. Fiilin dolaşımdaki pay oranı ise %21 olarak dikkate alınacak.
Dediğim gibi borsada bence tarihi bir gün. Adana gibi efsane bir hisse bugün tek başına işlem yapmaktan ayrılıyor. Bundan sonra Mardin adı altında işlem görecek. Umarım tüm yatırımcılar için hayırlı olur. Bu konuda sizleri bilgilendirmek istedim. Görseli görebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Paranız sağlığınızı bozmasın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.